Yepyeni bir challenge'la karşınızdayız. Challenge Esenler'de şişe çevirmeceyle başlayacağız. Kaç! Ay. Acıdı mı hocam? Ama ben şeyden korkuyorum. Şöyle olursak falan.
Her tarafım böyle oynuyor.
Hadi Murat hocam. Kaç! Ahmet bir denk getiremedim lan sana.
Ozan
Doğru. Sabri vuracak. Öyle de yaptı.
Ozan. Biz buradayız Ozan.
Kimde bu? Sen de mi?
Hadi!
Üç tane daha atalım sonra biter.
Vururum, affetmem.
A few moments later.
Oh. Vururum, affetmem. Oha. Haydi Ahmet'im. Çok zayıf. Haydi yaparsın. Oo. Dörtte sıfır. Haydi yaparsın. Haydi daha iyi. Oy. Dağlara taşlara.
Çok iyi. Deniz alsam ne güzeldi.
Haydi kaplan hadi.
Oy. Oo. Ayda. <laughs> Geliyor. <laughs> Yere yat yere. Ah. Hop.
Haydi
Haydi yaparsın. Bravo. Ah be.
Güzel, bir buçuk, bir buçuk.
Ah be. Haydi.
Yine deli.
Haydi. Aa. Bravo. Haydi Murat'ım. Bir de bir.
Bravo. Şampiyon.
Haydi. Ay.
Direkt direkt yok orada.
Üst direk oynuyoruz.
Bravo be.
Bravo. Helal, helal. Çok iyi.
Olsun olsun olsun. Haydi.
Haydi, haydi, haydi. Bravo. Bravo. Helal.
Bravo.
Ay, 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 ay. Adam.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Yeter. Kadıköy boğası.
Oo. Haydi. Bravo. Bravo.
Ay, ay, ay. Bravo.
Ay. Haydi.
Bana da böyle atarsan yakalanır mı bu?
Bravo hocam. Ay.
Bilekler iyi.
Haydi.
Aa.
Yere karşı.
Haydi. Bravo.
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 Toplar için. Bravo. Bravo. Beşte dört.
Helal be.
Olsun olsun.
Haydi Ozan.
Bravo bravo.
Bravo.
Bravo. Ay. Ay. Az. Haydi Ahmet. Ay.
Haydi kapat lan. Haydi.
Aa, dağlara taşlara. Haydi.
Bravo Ahmet, bravo. Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi.
Çevir ayağı, çevir.
Nasıl olur?
Ah be, kapat biraz daha.
Açıktan az, açıktan.
Aman be, haydi. Oldu, oldu, bravo.
Oldu. Bravo.
Bu da oldu, ah be. Olsun, olsun, olsun.
Olsun.